Arkadaşlar, bugün sizlerle bir map'te oynuyoruz. Ee, map'i e, Batzek arkadaşımız yapmış, yapımcı. Leok yapmış, yardımcı.
Ben de Enes bu arada arkadaşlar.
Z-Dog yapmış, Kızıltaş yardımcısı.
Her zaman gibi Tunakan'la beraber oyun oynuyoruz. Evet, tahtaları ve blokları sonuna kadar koy demiş. Ne diyor oğlum burada? Tunakan sen okusana şunları.
Kanki al. Ben ben mavi olmak istiyorum.
Oğlum bu ne ya? Benim kendi kafam daha iyi. Oğlum o tip ne?
<laughs> Kafa, bak kafaları çıkarıp da takabilirsiniz demiş.
Ya bana ne oğlum, benim kendi kafam daha iyi.
Ben de kendi kafamı vereceğim onu. Vereyim.
Oğlum gel mille şeyleri oku ya, kuralları. Sen okusana sesli, şurada falan etrafta yazıyor. Ay.
Burada ne yazıyordu?
Ha. Ben Altan. Bu map'i yapma amacım sizi eğlendirmek. Bu map soru craft, boss, ruh, kumu arama, parkurdan oluşur. İnşallah beğenirsiniz. Tekrar diğer maplerimde görüşmek üzere demiş.
Sıra sıra yaparsan daha kolay yaparsın. Oyundaki amaç şu: tahtaları ve blokları sonuna kadar kır. Yok, sonuna kadar koy. Chestlerde şalter ve blok çıkacak. Lütfen başlamadan önce buton bas. Adım Altan, soyadım Sepetçioğlu. Bu map herkes için yapılmıştır. Bu mapın yapımı bir hafta sürmüştür. E-posta tamam. Umarım beğenirsiniz. Kendi başıma yaptım. Tamam.
Bunlar ne oluyor Tunakan?
Neyler? Kanki buraya koyacağız. Kurallar: blok kırmak, craft etmek, hile yapmak yasaktır. Düşman yaratık sesleri kapatın çünkü silimler. Tamam. Beğendiyseniz Biyonca Gaming sayfasına bakabilirsiniz. Kan gelsene buraya.
Ben ilk, ben ilk parkuru yaptım bile.
Başlayacağız.
Abi kolaydı zaten ya, ben aldım gel.
Ne çıktı?
Görev, görev bir başarılı yazmış. Bir tane şalter, bir tane kek var. O kadar. Bir tane de odun tabii ki de.
Hayır yapma yapma. Sakın ölme.
Bak çabuk yaz. Tunakan.
Tamam. Bir de şuraya spawn point yap.
Hangi deri zırh ya daha çok ya, ya yanıyor.
Spawn point yaptım.
Ben de yapayım spawn point'imi.
Bu açılacak mı? Ha. Kanka bunu da ben yapmak istiyorum. İzin verirsen. He, soru mu?
Minecraft'ta sponsor uygulamanın adı nedir demiş.
Tabii ki de Mojang.
Spo- sponsor tabii ki de Mojang yani.
Tekrar basar mısın ona?
Ha. Kanki bir de dın diye zil sesi geliyor. Dur. Yanlış cevap.
Yanlış cevap verirsen Herobrine'den daha kötü olur. Minecraft'ta Herobrine en çok hangi sürümde?
Herobrine en çok hangi sürümde çıkar demiş.
bir nokta Kanka bir nokta ikideydi.
Bence bir nokta altı nokta dört.
Hayır kanka bir nokta iki, bana güven.
Tamam. Hadi bas.
Ya <laughs> bana güvenme bir daha.
<laughs>
Gel. Gelme, video çekiyorum. Java mı? Ya! Ölümlerden ölüm ben.
Ben direkt intihar ettim. Abi bir sıfır ne kadar saçma ya. Bu kadar mıymış?
E, şimdi ne yapacağız? Geri mi gideceğiz? Şalter. Bu da bizim için şalter. Hangisi? Kanka bak şu mu yoksa şu mu?
Bence budur.
Bence de yani.
Ama kanki meşe odununu koy koy.
He. Bekle o zaman kanka, adam gibi yapma. Birlikte görelim. Şimdi kanka bu sürprize yani ne demek?
Ladin.
Emin misin?
Evet.
Adam direkt yapmış. Şalter ve bloğu bul bakalım. Ben buldum.
Ben buldum da alamadım. Tıkladım yani.
Huş taklasını koydum. Sende var mıydı?
Yo, sağdaki bloktan kırdım hemen. Ben fırınlara bir bakıyorum. Ha, gel şu fırınlara bakalım.
Ben jungle'ı buldum.
Ha ben de lever, lever'ı buldum, gel.
Gel. Kan bende bir tane level var.
Al kanki şuna basacağız, gel.
Kan gel ya gel.
Ha buna basacağız.
Nereye?
Koydun mu?
Koydum.
Tamam gel.
Hangisini yapacağız?
Şurayı. Ha boşmuş oğlum burası.
Şurayı yapacağız.
Burayı yapacağız doğru.
Herobrine T M X'in kurucularıydı ama artık. Herobrine normalde kimdir, neyin nesidir, hangisi doğrudur? He bak. Diyor ki hangisi doğrudur? Herobrine Notch'un kardeşidir normalde. Evet doğru. Notch'un normalde.
Dur bir dakika. Aa, geldi. Dur bir dakika. Herobrine T M X'te kurucuydu. Hayır hayır bu hiç alakası yok. Notch'un kardeşi de Notch onun oyun atar adama bir gün öldü sonra. H O olmuş. Ben sadece bir şey.
Hayır, zombi gibi dolaşan değil.
Bence bu.
Aynen.
Oho, hadi gidelim. O base. Yapamadım ya.
Kan pastaları bence buraya koyacaktı.
Bakayım. Nereye? He aynen he.
Boş ver gel. Boss mu?
Hı.
What the fuck? Sadece şapka mı? Aman tanrım.
Kanka bir dakika oyunum kasıyor.
Allah Allah.
Oba!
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 Adam ya zırhın geri kalanını verdi. Ama biz boss'u kesmedik bu arada.
Aynen.
Boss yok.
Dispenser'larda niye bir şey yok?
Allah Allah.
Mesela burada o adamın hatası olmuş. Herhalde bunlara basınca boss gelecekmiş.
O zaman kapışacağız, gel.
Dur kanka. Bu ne oğlum? Master Sword gibi parlıyor bu da. Şunu da tamamlayalım, belki bir şey çıkar. Ben chest'leri boşaldım. Oğlum yapma şunu be.
<laughs> Troll.
Evet koydum sonuncu bloğumuzu da. Ve evet kanka kapışacağız, gel buraya.
Gel başlayacağız burada.
Dur oğlum bekle. Az yardım etsene bana.
Kanka sen boss'u kestin mi?
Yo gel. Tunakaan gel.
Geldim. Neden kırıyorsun?
Şunları kes, kes. Onu da kes. Ver şimdi onları. Ver onu. Heh. Şimdi bir tane crafting table, dört tane de çubuk yapayım ki elmas kılıç ve biraz daha blok yapıp dışarıya çıkayım.
<laughs> Ya oğlum ya. Onu mu yapacaktın?
Al kanka. O da kanki neyse elmas kılıcı at, biz bu demir kılıcı kullanacağız.
Gel.
Gel abi.
Boss'a gel.
Gel kanka. Bak şimdi ne kadar zekiyim. Bak kanka neler düşünüyorum.
Geliyorum.
Zenginlik. Al kanka zenginliğe bak.
Ben de yap.
Tunakan al.
Biz haritadan kaçıyoruz.
<laughs> Gel kanka atlarla beraber.
Kanka gel hadi oynayalım. bir iki üç başla.
Hayır hayır dur.
Tamam başla ya.
Kendine üç çarpı üçlük bir alan kaz, oraya diamond blokları yerleştir ve oradan başlayacağız. üç çarpı üçlük yer kaz, sonra blok şey diamondları koy.
Hadi.
Bir blok yüksekliğinde olacak benim. Ne, neyse böyle olsun. Ben ortasına da blok koy. Gel abi tamam uzatma. Hadi üç, iki, bir, başla. Dıdın dın dıdın dın. Dıdın dın dın. Ay. Oğlum yanan taraf çok kötü oluyor ya.
Bizim niye canımız gitmiyor? Bir saniye kanka fail. Aslında.
Benim canım gidiyor.
Oley. Evet arkadaşlar.
Oğlum ya bir dakika bir daha yapacağız. Bu sayılmaz.
Neden?
Gel buraya. Bir tane versene.
Al.
Blok. Oğlum kendine de yapacaksın. Niye hepsini atıyorsun?
Bende bir altmış dörtlük vardı.
<laughs> Hadi kanki bir tane daha yap şuraya, tam şuraya.
Nereye?
Bak buraya bro.
Tamam.
Hadi başla. üç, iki, bir başla.
bir iki üç var.
Tamam bu sayılıyor ama. Oğlum sen niye yanmıyorsun? Abi ben yanıyorum ama ya. Sen ikili demeyi çatmış oluyorsun böylece. İkili hasar vermiş oluyorsun.
Yo ama kanka senin kılıcın da çok güçlü.
Aynı ki oğlum kılıcımız. Adam, adam senin kılıcın daha güçlü diyor ya.
Hayır kanka benim yanmamın sebebim. Bak. Hmm.
Abi bir dakika, ikimizin kılıcı farklı. Sen bana atsana bir onu. Şunu al bir. Kanka şimdi savaşalım bakalım kim yeniyor.
<laughs> Kes, kesin o kılıçtan alakalı değil mi?
Tamam. Evet. üç, iki, bir, başla.
Korkuyorum lan.
Hop fake.
Lan.
Kanka neden canım gitmiyor?
Senin mi?
Evet.
Gitmedi mi hiç?
Çok az gitti. Bir iki kalp gitti kanki.
Demek ki her zaman ateş daha güçlü. Evet arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle bol bol map gelecek işte. Sonra Gold V C Diamond da gelecek.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.